Kıymetli hemşerilerimize e, AKOM'dan Afet İşleri Daire Başkanlığımızın e, kış şartlarıyla mücadele çalışmasının e, ortamından e, sesleniyoruz. Hepinize e, güzel bir akşam diliyorum. E, beklenen olumsuz hava koşulları nedeniyle e, dün akşam yirmi itibariyle e, alarmda olan AKOM'da yoğun bir e, çalışma sürdürülüyor. yirmi iki birim temsilcisi e, burada an be an İstanbul'umuzun ihtiyaçlarını takip ettiği gibi işbirliği içerisinde e, vatandaşlarımızın sağlıklı bir gün geçirmesi için büyük gayret içerisinde. Bu manada İstanbul Büyükşehir Belediyesi birimlerinin yanı sıra Emniyet, Jandarma, Karayolları, İCA, K M O ve İGA gibi kurum ve kuruluşlarımızın da etkin ve işbirliği içerisindeki çalışmaları ve insanlarımızın e, özellikle bu tür anlarda sağlıklı bir biçimde hareket edebilmelerine e, katkı sunuyorlar ve gerçekten her e, çalışanın e, yoğun bir e, fedakarlıkla iş yaptığının da altını çizmek isterim. E, tabii e, özellikle mola veren, bazen mola veren, bazen yoğunlaşan yağışlarla birlikte e, etkin bir biçimde e, sürüyor. E, sıcaklıkların e, tabii biraz düşük olması ile birlikte e, gün boyu e, yağışlar e, devam etti. Ee, yarın yağışların sabah saatlerinden itibaren e, başta Avrupa yakası batı bölgeleri olmak üzere öğle saatlerinde ise biraz daha doğu bölgesine kayarak devam etmesi öngörülüyor. Burada bulunan meteoroloji uzmanlarımızın bu şekilde ifade ettiği bir e, gün bizi beklemekte. Dolayısıyla bu gece e, özellikle saat altıdan sonra da bir yağış ihtimalinden bahsediyorlar ama sabaha karşı bir yağışın var olacağı, Avrupa yakası batı bölgeleri derken özellikle Başakşehir, Büyükçekmece, Arnavutköy, Silivri ve Çatalca'dan bahsedebiliriz. Yarın öğleden sonra ise Şile, Kartal, Pendik, Tuzla şeklinde öngörülen yağışlar söz konusu. Bu manada e, bu yağışların e, yine e, Perşembe gününden itibaren mevsim normalleri civarına yükseleceği ve e, kar yağışının e, kalmayacağı Cuma günü itibariyle e, arkadaşlarımızın ifadesiyle güneşi görme ihtimalimizin yüksek olduğu öngörülmekte.
Tabii e, şunu söylemem lazım. E, bugün özellikle yoğun kar yağışlarıyla birlikte Sayın Valimizin Esenyurt, Avcılar, Beykoz, Arnavutköy, Başakşehir, e, Sultan Gazi, Beylikdüzü ve Büyükçekmece'de okulları e, tatil ettiğini e, izlemiştik. E, yarınla ilgili bir e, henüz açıklama yok ama e, eminim yetkili mülki idarecilerimiz oluşabilecek olumsuz koşullarda gerekli açıklamayı yapacaklardır. E, bir kısım bilgileri paylaşmak isterim. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak e, sorumluluk ağımızda olan dört bin yüz kırk kilometrede e, on bir bin dokuz yüz on altı personelimizin etkili bir şekilde görev aldığını, üç bin üç yüz yetmiş beş araç ve iş makinamızın yine görev halinde olduğunu ve özellikle bu zaman dilimi içerisinde köy yolları ile ilgili de yüz altmış yüz yetmiş traktörün kar süreme, küreme aparatlarının olmuş haliyle hazır olduğunu, yine vinç ve kurtarıcı sayımızın kırk sekiz olduğunu, yine e, metrobüs güzergahında kırk dört araç ve iş makinesinin sürekli e, tarama ile ilgili hazır bulunduğunu e, ifade etmek isterim. E, sadece on Şubat on bir Şubat e, arası, yani bugün sabaha kadar olan e, kısmıyla e, dün akşamdan itibaren, yani e, yaklaşık olarak e, on iki saatlik bölümde üç bin beş yüz doksan ton tuz ve on üç ton solüsyon tüketildiğini İ B B tarafından belirtmek isterim. Bu söylediğim ekip sayısında olsun ve tüketilen bu tür ihtiyaçlarla ilgili olsun, karayolları, İ C A ve K M O e, kurumlarının e, personel sayısı ve tüketimleri hariçtir. Bu bağlamda bütün İstanbul'un etkin bir biçimde çalıştığını ve vatandaşlarımızın e, huzurlu bir biçimde bu e, kışın e, normallerde seyreden kar yağışı, ki hepimizin kışın yağmasını istediğimiz, mevsimlerin normalinde gitmesini istediğimiz, iklim değişikliğinin hayatı yoğun etkilediği bu dönemlerde bu tür yağışlarla hayatın aslında normalleştiğini bize hissettirdiğini e, ifade etmek isterim. Elbette e, bu yoğun mücadele e, karla, kışla e, ve diğer mücadelelerde olduğu gibi burada en büyük gücün Vatandaşımız olduğunu ve vatandaşlarımızın katılımı olduğunu da ayrıca belirtmenin yeri ve zamanı. Bugün şu an itibariyle yoğun trafiğin olduğu bir ortamda, olması gerektiği bir ortamda yüzde elli sekizlerde olması vatandaşlarımızın mümkün olduğu kadar araç değil de toplu taşımayı kullanmak ya da olabildiğince dışarıya eğer imkanı olan vatandaşlarımızın çıkmaması gayretiyle mümkün olduğunda belirtmek gerekir. Benzer bir gayreti ben özellikle on altı milyon İstanbullu hemşerimden hem bu akşam için hem yarın sabah, özellikle yarın sabah için e, tabii ki belli bölgelerde yoğunlaşacak ve azalacak bir yağış tarifi yapılsa da bütün İstanbul'da bu hassasiyetin gösterilmesi, hem yarın gün içinde de aynı şekilde bu hassasiyetin gösterilmesi e, birkaç yönüyle fayda sağlayacaktır. Birincisi e, trafik yoğunluğunu azaltacaktır ama daha da önemlisi yoğun kar yağışı esnasında küreme, tuzlama ve diğer e, aktivitelerde ve hizmetlerde bulunacak vatandaşlarımızın ve araçların görevlerini daha sıhhatli ve daha sorunsuz yapmalarına e, fırsat tanıyacaktır. E, böyle çoklu kazanımı e, bir de umarım e, insanlarımızın sağlıklı bir gün geçirmesiyle beraber e, belli uygun alanlarda karın tadını da çıkarmalarını arzu ederim. Tabii e, kar e, yağışının bu şekilde olmasının en büyük faydası İstanbul'umuzun hem topraklarını, tarım yapılan alanlarını besleyeceği hem de su ihtiyacımızı giderme noktasında barajlarımızdaki doluluk oranını da en üst seviyeye çıkaracağını da buradan mutlulukla ifade etmek isterim. Her şeyden önce kazasız, sıkıntısız, Allah korusun bir kişinin bile burnunun kanamayacağı bir akşamı ve yarını tekrar e, dileyerek e, bütün yurttaşlarımıza, hemşerilerimize iyi akşamlar diliyorum. Aynı zamanda e, bütün kurum ve kuruluşlarımızın, devletimizin her e, biriminin bu mücadelede emeğini ortaya koyan emekçi kardeşlerimize ve dostlarımıza da e, sağlıklı çalışmalar e, diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.